Selamun aleyküm. Bugün sizlere olmadığınız bir yerde gözükmeyi, yani sahte konumu göstereceğim. Hemen Play Store'a giriyoruz. Hemen gelelim. Fake GPS yazıyoruz. Ve onlardan herhangi birini indirebilirsiniz. Ben bunu indirdim. Ayarlara geliyoruz sonra. Buradan en aşağıda sistem var. Buradan telefon hakkında geliyoruz. Derleme numarasına gerekli değil. Siz zaten bilgi geçtiğiniz kadar tıklıyoruz. Bu sürümden sürüme yeri falan biraz değişebilir. Buradan gelişmişe tıkladığı zaman geliştirici seçenekleri diye bir şey açılıyor. Hemen geliyoruz buradan. Sahte konum uygulamasını seç diyor. Buradan Fake GPS seçiyoruz. Gelelim hemen. Bunu eskiden BIP'te kullanıyorduk fakat BIP artık onları çözümünü buldu. Artık öyle bir hata olmuyor. Buradan mesela ben Türk'üm, Türkiye olsun. Nere olsun biliyorsunuz mu? Hemen memleketime yapayım. Erbaa. Otogarın dibini yapayım. Geldik. Hemen buradan arkadaşınıza gelelim hemen. Buradan konum diyelim. Hemen gönder diyelim. Konumuzu paylaş. Bir dakika, yükleniyor. Niye yükleniyor ya? Heh, geldi. Buradan göndere basıyoruz. Konumuzu paylaşın diyoruz. İlk defa kullanıyorum burayı. Bakın Erbaa otogarı gözüküyor şu anda. Pause diyelim. Durdurdum. Bakalım arada ne kadar mesafe varmış bulunduğum yerden. Şu an konum açık işareti falan filan yok. Buradan açıldı. Yol tarifi diyelim. Hemen gelelim. Başlangıç noktası, konumumuz. Hemen rota bulunuyor. 734 kilometreymiş. Gördüğünüz üzere yani ben bulunduğum yeri seçmedim. Bu videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Allah'a emanet olun. Hadi görüşürüz.